Merhabalar, Kaynanamla Yemekteyiz kanalına hoş geldiniz. Bugün kavurmalı makarna yapacağız sizlerle. Şimdi yağımı 50 gram margarin, bir kaşık kadar tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Şimdi ocağın altını yakıp yağlarımı eritiyorum. Yağım eridi. Şimdi bir yemek kaşığı salça, bir de kendim hazırlamış olduğum domates biber sosumdan koyuyorum. Sizin yoksa domates de koyabilirsiniz. 3 kaşık da sos koydum. Şimdi biraz kavuracağız sosumuzu. Bir 15-20 saniye sosumuzu kavuruyoruz. Arzuya göre isterseniz bir çay kaşığı da pul biber atıyorum. Siz atmayabilirsiniz de. Bir pakette makarna. Makarnamı döküyorum. Şimdi 10-15 dakika kavuracağım makarnamı kısık ateşte. Ocağımı kıstım. 10-15 dakika kavuracağım böyle sürekli karıştırarak. Makarnamızı 12 dakika boyunca kavurduk. Şimdi tuzumu atıyorum. Bir yemek kaşığı tuzumu atıyorum. Önceden ısıtmış olduğum suyumu da ekliyorum. Üzerine çıkana kadar dökün. Kendi suyuyla pişecek çünkü. Karıştırıyorum. Az daha ekliyorum. Makarnaların üzerine çıktı suyum. Şimdi kaynayıp pişene kadar ocağın altını açıyorum. Kaynamaya bırakıyorum.
Makarnamızın suyu kaynadı. Şimdi ocağımı kısıyorum. Kısık ateşte, orta ateşte pişene kadar bekleteceğiz. Evet kıymetli dostlarım, makarnamız hazır. Deneyip yiyenlere afiyet olsun.